Ajax'ta süper bir sezon geçirdik. Ama artık Salzburg'a gitmemiz lazımdı. Görmüş olduğunuz gibi ev sahibi forması bence gayet yakıştı. Burada da 7 numarayı yine biz aldık. Harika bir forma. Gerçekten çok güzel. Bu ev sahibi. Şimdi birazdan deplasmana geçeceğiz. Ve evet, bu da deplasman formamız. Bence en iyisi deplasman forması. Harika bir forma. Gördüğünüz üzere. Burada da yine 7 numarayı biz aldık. Her zamanki gibi. Gördüğünüz üzere bu da bizim deplasman formamız. Şimdi Şampiyonlar Ligi'ne geçeceğiz. Şimdi arkadaşlar Şampiyonlar Ligi'nde hemen Şampiyonlar Ligi'ne bir girişimizi yapalım. Ondan sonra Şampiyonlar Ligi'nde bir sonraki videoda başarılı olmaya çalışacağız. Gollerimizi atmaya çalışacağız. Gördüğünüz üzere Barcelona, Inter, Salzburg ve Celtic ile aynı gruptayız. Ve Şampiyonlar Ligi'ne başlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere grubun ilk maçını merak ettiğim için bir bakacağım. Neymiş? Celtic maçı.